Allah Allah, hala silahını bırakmıyor. Ama sıkı sıkı kavramış. Ne yapacağız şimdi?
Ben bir kumandana sorayım hele, bekle. Kumandanım. Kumandanım.
Ne var asker? Ne oldu?
Kumandanım, şuradaki şehit askerimizi defnedeceğiz ama iki eliyle öyle bir kavramış ki silahını bir türlü alamıyoruz elinden.
Öyle mi? Nerede? Göster bakalım o şehidi. Asker dediğin böyle olur işte. Ölünce bile silahını bırakmaz. Tüfeğiyle birlikte gömün şehidi.
Emredersiniz kumandanım.
Kardeşim. Düşmanı yendik kardeşim. Rahat ol.